Evet arkadaşlar kamera arkası. Alo abla.
Ne haber Samet?
İyi.
Ben de bu gitarın şeylerini yapmaya çalışıyorum da artık ne kadar yapabilsem.
Gel bir tuva- tavuklara şarkı söyleyelim.
Allah aşkına sen de bir şey oldun. Şimdi başlıyor muyuz?
Lütfen.
Yoksa ben biraz daha da çalışayım mı? Notalara.
Ee, gel bir tavuklara da lütfen söyle.
Hemen gidip Berat'ı görmem gerekiyor. Berat'a gidelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ama tavuklara bir şarkı patlasaydın.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi Eylül yanındayız.
Hadi yüreğim ha gayret. Vah. Merhaba.
Merhaba.
Çekil Berat bir çekil ben şöyle Şurası benim yerim tamam mı?
Eylül söylesene bir şarkı.
Şarkı söyleyeyim. Hangisini söyleyeyim istiyorsunuz?
Hadi yüreğimi söyle.
Peki.
Birazdan başlıyor.
Hadi bakalım.
Lan Eymen piyanoyu hırsızlıyor. Gel lan buraya. Piyanoyu ver.
Piyanomuzu
Vermiyorum.
Vereceksin. Bizim o. Vereceksin.
Bu bizim değil. Piyanomuzu çaldı.
Yok. O bizim Eymen. Bizim. Evet.
Arkadaşlar bugün ka- bu kamera arkasımız. Eğer birazdan hazırlayacağız yeni videomuz çok güzel olacak. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Berat bize rap söylüyor. Berat bize rap söylüyor üçüncü videoda.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar beni unutmayın ben Samet.
Evet.
Arkadaşlar bir beni dinleyin, bir beni dinleyin. Berat ilk defa bize şarkı söylüyor. Ben çok heyecanlandım sessiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu kısa bir rap olacak.
Evet. Çünkü Berat hiç şarkı bilmiyor.
Kısa bir rap olacak bunu bilin. Ama e, e, yeni videolarda daha güzel rapler çekebiliriz.
Evet daha tanıtım daha tanıtım videosu
Şarkılar geçebiliriz değil mi?
Evet.
çekmedik.
Ama onun için abone olup like atmayın.
Sözümü kesme. Sözümü kesme.
Evet.
Evet e, biz tanıtım videosu daha çekmedik ama çekeceğiz değil mi Eylül?
Evet.
Ve daha eğlenceli şeyler yapacağız. Aktivitelerimiz olacak. İnşallah abone ve like atarsanız güzel videolar çekmeye çalışacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Benim şarkının başları biraz e, sıkıcı olabilir ama sonları muhteşem olacak bunu unutmayın.
Peki.
Ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Burası benim. Allah'tır bir diğer.
Dur Berat'ın taklidini yapıyorum.
Berat söylüyor.
Kanalımıza abone olmayı ve like
Berat. Gelsene buraya. <laughs> Da, neden davulun yanında değilsin?
Samet gel Samet. Samet gel. Elif sen de ben hiç çalmadın verir misin diyor.
Allah kayıt. Kayıt.
Ya bir kere ben versem ben hiç çalmadım bunu.
Tamam çabuk.
Evet.
Gelin.
A- Arkadaşlar Eylül gitar çalıyor.
Sen böyle mi tutuyorsun? Böyle mi? Sol, D. Hem şuralardan bir şey var hem de şuralardan.
Allah. Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam bir dakika.
Ama sen bunu öğrenmek için biraz uzun sürebilir.
Bir dakika.
Orada öyle değil.
Şöyle çalacağım, şöyle çalacağım, şöyle çalacağım.
Şöyle. Tamam.
Evet dur ben kapatayım şu an var ya.
Eylül tellerini koparacağım resmen.
Böyle biraz şey oldu ama bak bak böyle olacak. Mesela bir notasını.
Allah saz çalmış gibi çalıyor.
Hayır.
Evet.
Rock'n'roll böyle çalıyor.
Rock'n'roll öyle değil.
Rock'n'roll.
Evet arkadaşlar bu gitar benim.
Bak Samet bak.
Ya biraz işte çalmaya çalışacağız.
Bu hayat bizim için hilesini.
Evet arkadaşlar Eymen bize bir şarkı patlatsın. Eymen söyle bakayım. Susun Eymen. Eymen şeytan diyor ki söyle. Söyle. Evet.
Yok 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 yok.
Şeytan bir kasindi kafasına.
Eymen, Eymen gel bize Adana merkez söyle gel gel. Gel gel.
Arkadaşlar kamera arkası biraz uzun sürüyor.
Adana merkez patlıyor herkes.
Evet kamera kamera arkamız bu kadar oldu. Şimdi görüşürüz şarkıya kadar.
Görüşürüz.